Aa, yardım edin.
Uh-oh.
Eyvah, kırıldı.
Ha, merhaba, benim adım İbrahim. Bak, benim dondurmadan bir deniz yatağım var. Onunla yüzmeye gidebilirim. Ha, sanırsam şimdi değil. Bir dahaki sefere müşterilerim geldi. Geldim, geldim. Ha, geldim, geldim. Merhaba yol yardımı. Ne oldu? Neden geldin?
Merhaba İbrahim. Senden ufak bir ricam olacak. Bana sörf tahtası lazım. Yol yardımı merhaba. Sörf tahtasını getirdin mi? Evet, bagajda duruyor. Çok teşekkür ederim. Huu, su çok güzelmiş. Herkese selamlar. İyi günler. Dikkat edin, ben geliyorum. Su nasıl? Su mükemmel. Tam da istediğim gibi. Aa, <laughs> çok güzel. Ah, o da neydi öyle? Aa, köpek balığı. Aa, yardım edin. Aa, yardım edin. Hadi atla, seni götüreyim. Ee, e, teşekkür ederim. Sıkı tutun.
Woohoo! Her şey yolunda mı? Evet. Ama sörf tahtamı köpek balığı aldı. Ben yenisini nereden alacağımızı biliyorum. Şimdi tamirciye gidiyorum.
Ha, sörf tahtası mı? Daha önce böyle bir şeyi hiç yapmadım. Önemli değil. Şimdi onu yapacağım. Öncelikle sörf tahtasının boyutunu öğrenmem lazım. Bunun için bana metre yardımcı olacak. Acaba sörf tahtası kaç santim? Onun kaç santim olduğunu öğrenmek için bagajdaki yeriyle burayı eşleştireceğim. Buradan buraya kadar. Metreyi biraz açıyorum ve biraz daha. Süper. Şimdi tahtaya uygun oyun hamurları alacağım. İşte buradalar. Hmm, bu lazım değil. Bu da değil. Ah, buldum. Bak, bunları kullanacağım. Hadi ilk oyun hamurumuzu açalım. Ah, Oyun hamurunun rengine de bak. Ne kadar güzel. <laughs> Hmm, sanırsam bu yeterli olmayacak. O yüzden ikinci kutuyu da açıyorum. Oyun hamurunu güzelce yoğurmam lazım. Süper. Hadi şimdi onu ölçelim. Tam da olması gerektiği gibi. Şimdi onu presle incelteceğim. Şimdi onu sıkıştıracağım. Evet, biraz daha sıkıştırıyorum. Şimdi onu şekillendirebilirim. Şekillendirmek için ise bana çekiç yardım edecek. Biraz da öbür tarafını yapacağım. Bak, hazır. Bak, yeni sörf tahtasını beğendin mi?
Wow, çok hoşuma gitti.
Sakın kıpırdama. Şimdi onu bagaja yükleyeceğim.
Teşekkür ederim İbrahim. Artık gidebilirim. Hadi gel ben sana benzin vereyim. Asla reddetmem.
İyi yolculuklar. Teşekkür ederim İbrahim. Teşekkür ederim benzin pompası. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ne sıcak ama. Çok acıktım. Ben yemek yemeye gidiyorum. Seninle daha sonra görüşürüz. Kendine iyi bak.